Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Rat Eating Simulator oynayacağız. Fare olup büyüyüp insanları yemeye çalışacağız ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi server'ın sahibi olacak kişi geldi. Aha, bu benim. Mert Gültaş benim işte, tamam. Şunları yiyor muyum? Oto var. Oto neyle? Ha, oto farm olmaz tabii ki. Böyle tıklayarak mı yiyorum yoksa nasıl yediğimi anlamadım şu an abi. Geçiyorum işte üstünden. Hayda. beş yüz hala beş yüz. Her şey beş yüz. Ben bir çıkıp girsem mi? <laughs> beş yüz hala. Hiçbir şey değişmiyor çünkü. Her şey beş yüz. Çıkıp tekrar gireceğim. Yeni server'a giriş yaptım. Galiba buralara geçmem lazım. Heh, şimdi artıyor işte bakın. Daha demin ki serverda demek ki bug varmış. Daha demin hiçbir pis şeyi yiyemiyordum ya. Şeyleri, peynirleri. Oh, şimdi buranın buranın en iyisi kim? altmış sekiz K. He, bende e, bu kadarcık var. <laughs> Bende çok az var. Şu ne? Zehir mi bu? Zehir mi bu? Hayda, bu zehir mi ya? Galiba bu zehir. bin on. bin yirmi. Bu zehir mi ya? Zehir. bin kırk. Bir anlamadım. Orada bir şeylik var. Şu ne? Mega. Mega fart. Iy, büyük bir pırt. Şurada alabileceğimiz bir şey yok. Birinci gün. Bunu alalım. Verdin mi? Abi niye vermiyorsun ödülümü? Birinci gün işte, tamam ver. Ödülümü ver. Hah. Oh! <laughs> Bir anda büyük olduk ya. Ne oluyor burada arkadaşım? Ay, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Saldırı oldu galiba. Tam anlamadım. Gökten bir şeyler yağdı. Şu an dokuz bin beş yüz, dokuz bin altı yüz. Abi şu Duru denen adam çok büyük ve biz ona nasıl başa çıkacağız bilmiyorum. Birazcık böyle kenarda köşede ben yine bir kasılayım. Aha, birileri bana doğru geliyormuş. Bu arada ben çok büyümüşüm. Farkına varmadan on beş bin olmuşum ben. Şş, gelir misin? Abi seni yiyebileceğim mi ki acaba sen? Hızlısın biraz. Torio gel buraya Torio. Aha, duvara sıkıştırdım seni Torio, seni yiyeceğim. Abi bir yiyebilirsem eğer. Eğer şu arkadaşı, aha. <laughs> Yedim. Ay, afiyet bal şeker olsun bana ya. Abi duvara doğru niye kaçıyorsun sen de? Belli ki ben senden daha yavaşım. O yüzden duvara kaçmayacağım. Oh, buraları da bir temizle. Bu iki x ne? iki x büyüme mi? iki x speed. Oo. Abi çok biraz fazla pay to win olmuş sanki ya. Pay to win olursa olmaz ama. yirmi bir K'yız. Şu an server birincisi altmış üç K. Biz yirmi bir K'yız. Güzel. Şu an ikinci sıradayız yani. Ama onunla başa çıkabilir miyiz bilmiyorum. Şuradaki arkadaşa bir göz diktim. Şuna doğru ben bir yaklaşayım.
Gel bakalım. Gel bana doğru. Evet. Evet bana doğru gel. Evet. Ya, ya ne güzel bana doğru geliyordun. Niye döndün geri? Bak ya adama yedirtecek kendini orada. Ya bak o yiyeceğine ben yiyeyim senin. Or ben iyi yerim bak. O acıtır o. Al işte kendini yedirecek o duvarın oradaki ya. Abi on üç K'da oradan alacak o adam. Biz yetişemeyeceğiz. Aha hadi sen de duvara doğru kaç. Evet. Şimdi şunun dikkatini çekip aha aha yedim. Aha yedim. <laughs> Ay yedim. Çok iyi oldu ha. Oh. Yalnız aramızda yine iki kat fark var o adamla. Abi seksen K o, ben elli beş K'yım. Nasıl olacak? Nasıl yetişeceğiz biz birbirimize? Bunlar niye buranın içinde? Nasıl çıkacaklar onlar anlamadım ki. Aha gökten bir şeyler düşüyor. Umarım senin başına düşer. Ne oldu? Canımız mı gitti? Bir şey gitmedi. Tamam, şu an seksen beş K o. Biz altmış K'yız. Biraz yaklaştık. Umarım seni geçeriz. Buralarda yine şöyle on on beş K'lık birini sıkıştırıp yememiz lazım. Şurada bekliyor ama ya o, biz oraya nasıl gireceğiz? Aha o adam oradan dışarı çıktı. Hadi bakayım. Kaleden dışarı çıktın. on beş K'sın şu an. üçüncü sırada sen varsın. Seni yemem lazım. Umarım o seni görmüyordur şu an. Şu on beş K'lı abi bu geri içeri giriyor. Umarım ben de içeri girebilirim. Şuraya doğru bir gideceğim. Ee, ben de içeri girebiliyor muyum acaba? Acaba beyefendi? Ee, giremiyor muyum? Giriyor muyum? Giremiyor muyum? Abi giremiyorum ya. Ya o nasıl girdi o zaman içeri? Çıkman lazım ama oradan. Böyle oyunun keyfi olmaz. Ben seni yiyeceğim ki o adamla boy ölçüşebileyim. Sen buradan çıkmazsan ama olmaz ki. Bak giremiyorum. Bu girdi daha demin oraya. Kaçtı. Ben giremiyorum. Geri geri bir şey yapmam lazım. Şöyle arka arka girsem. Hayda. Yok. Giremiyoruz. Sinirlendim. Neyse sen illaki çıkacaksın oradan. Ben seninle dışarıda oynayacağım. Sen bekle. Başkalarını kovalarım ben de. Çıkıyor mu dışarı? Çık çık dışarı çık dışarı. Dışarı çık. Evet evet. Çık dışarı. Hadi seni yemek istiyorum. <laughs> Hadi çık dışarı. Aha yine bir şeyler yağmaya başladı. Aha bu biz bu arkadaşı yedik tamam. Tamam gel canım buraya. Ham nam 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 nam. Galiba server birincisi oluyor muyum şu an? Oluyor muyum şu an? <laughs> Ay bir oldum bir olamadım. Bir oldum bir olamadım. Şu an oldum. Şu an server birincisiyim. Evet gördüğünüz gibi yüz dokuz K ile server birincisi olduk. Şimdi gidip diğer arkadaşı yememiz lazım. Ama nasıl yiyeceğiz? Ben buradan zar zor hareket ediyorum zaten. Benim bir yere gitmem üç gün sürüyor.
Bir şekilde benim birinciliğimi korumam lazım. Şöyle gidelim. Şu arkadaşı yiyelim. Oradan ooo şu yirmi altı K'lığa gözü dikelim. Zaten birinci benim. Bundan sonra burada benim borum öter abi. Bundan sonra buraların sahibi benim. Gelin buraya. Bana doğru gelin. Bırakın kendinizi bana. Ben yiyeyim sizi ya. Başkalarına yedirmeyin abi kendinizi. Kurda kuşa yem olursunuz. Bak gel. Gel gel, acıtmayacağım gel. Hayda, o soldan bastırıyor. Ben sağdan bastırıyorum. Ne oluyor? Acaba hangimiz yiyecek bunu? Umarım ben yerim. Çünkü ikimiz aynı anda yemeye başlarsak bunu sıkıntı olur. Canım ben seni bir yiyebilir miyim? Canım seni bir yiyebilir miyim? Aa, koruma var adamda. Adamda koruma var. Bende de var gerçi koruma. Nereden geldi? Bitsin. Koruma bitsin. Korumanın bitmesi lazım şu an. Bu korumanın bitmesi lazım. Acil. Giremezsin oraya. Çık. Giremezsin ki oraya. E, koruman illaki bitecek. Ben böyle bekleyeyim. <laughs> Adam şu an gerçekten inta... Aa, oyundan çıktı. Ya. Niye oyundan çıktın ya? Yedirtmedin kendini. Neyse ben gideyim de bari şu benden bir alttaki kişiyi yiyeyim. Ya da önce buradan birini yiyeyim ya. Abi şunu ben yiyeyim. Şu adamı yiyeyim ki belki bu yerse benden öne geçebilir. Gidip şu openti yemem lazım. Afiyet olsun canım. Daha demin birini patlattın galiba gözümün önünde. Ee, ben seni yemem lazım şimdi sen. Ama bak insanlara saldırıyorsun. Hiç sağlıklı bir şey değil. Seni de yersem şimdi çok iyi olacak. yüz otuz K olduk bu arada. Adam yüz yirmi altı K. İyi. İkinci ile aramızda dört K var. Artık bizi yiyemez. Ondan korkmamıza hiç gerek yok. Şimdi şu arkadaşı da yersem. Abi gökten yine bir şeyler geliyor ya. Gökten yine saldırı var. Şunları alalım. Sonra da o arkadaşı yiyeceğim. Sonra da zaten server'ın kralıyım yani. Ben dedim. Ben buraların sahibiyim dedim. Videonun başında bunu söyledim. Sakın gidip ona kendini yedireyim deme bak. Bak sakın gidip Duru mudur nedir o adama kendini yedirirsen o pent üzülürüm. Aman diyeyim bak öyle bir şey yapmayın. Onun kimseyi yememesi lazım. Ben seni yiyebilir miyim? Abi bak gidip kendinizi yedireceksiniz şimdi adama. Ondan sonra adam da dönüp <laughs> diye beni yiyecek ya. Ondan korkuyorum. Şöyle şurayı bir çevirsem, şurayı bir alsam. Bak ya kesin şunun da ya da bunu yiyecek bu adam. Aha. Ha, biliyordum böyle olacağını. Aha. Geliyorum. Geliyorum. Abi ben direkt gidip şu adama saldıracağım. Duru'ya saldıracağım. Duru gel buraya. <laughs> Duru dört otuz sekiz. Gel buraya. Duru dört yüz otuz sekiz. Ne kadar duru bir insansın. Gel sana saldırıyorum. Artık server'ın tek kralı olmanın yolunda gitmek istiyorum. Zaten yani tek kral benim de. Sen şimdi bana rakip olabilirsin. beş dakika sonra. O yüzden seni bitirmem lazım benim. Acil. Şöyle çaprazdan gideyim ben de. Oh çapraz çapraz gideyim. Oh. Bu sanki bir hız almış gibi. Bu arkadaş sanki bir iki x hız basmış gibi. Bilemedim.
Robux harcanmış gibi ya. Niyeyse yetişilmiyor yani buna da. Şunu yersem çok iyi olacak. Tamam, böyle yan yana gidelim. Sen zaten şurada sıkışıp kalacaksın şimdi. Muhtemelen orada da oyundan çıkacaksın. Biliyorum. <laughs> Kendini yedirmemek için oyundan çıkacaksın değil mi? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Yiyeceğim seni. Gel buraya. <laughs> İşte bu. Bize en yakın rakibi de eledikten sonra oh be, artık bana kimse yaklaşamaz. Server'ın en büyüğü ben oldum. iki yüz kırk bir K olduk. Artık ben de gideyim birine kendimi yedireyim diyeceğim. Şimdi yiyemeyecekler. Oyundan çıksam bu sefer hiçbir şey olmuyor. Yani kimseye hayrımız yok. Neyse, yapacak bir şey yok o zaman. Şu küçük arkadaşı da yiyeyim. Ay merhaba küçük adam. Gel buraya. Çocuk adam. Çocuk adam, koruma mı var sende? Ha, ben sana yetişemem ki ya. Ben artık çok büyük oldum. Seninle uğraşamayacağım. Dediğim gibi server'ın kralı olduk artık. Evet, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Dünyanın en büyük faresi olup herkesi yedik. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.